Fotoğrafın Ozanı Ozan Sağdıç. Edremitli Ruhi Naci ve Pelitköylü Rukiye Sağdıç'ın ikinci oğlu bin dokuz yüz otuz dört yılının son günü Burhaniye Pelitköy'de dünyaya geldi. Beş buçuk yıl önce aralarına katılan ilk oğullarının adı Emrah'tı. Bu yeni konuğa ise Ozan adı verildi. Ruhi Naci Bey'in düşüncesine göre aşk olmadan meşk olmazdı. Oğulları seçilen adlar babanın şiire yakın duran kimliğini yansıtıyordu. İstanbul Darülfünun'da edebiyat ve hukuk okuyan Ruhi Naci, Çanakkale Savaşı sırasında gönüllü asker olunca öğrenimi yarım kaldı. Arkasından Ayvalık Edremit bölgesinde Kuvayi Milliye'yi kuranlar arasında yer aldı. Yarım kalan öğrenimini tamamlama olanağını bir daha bulamadı. Ancak gönlü edebiyata düşmüştü bir kez. Balıkesir'de dönemin en etkin dergilerinden birini, Çağlayan'ı çıkardı. Sonrasında edebiyat dünyasının iyi tanıyacağı kimi yazar ve şairlerin yetişmesine katkısı oldu. Ozan'ın ilk çocukluk yılları babasının Devlet Deniz Yolları acenteliği yaptığı Akçay'da geçti. Akçay iskelesine uğrayan vapurlar onu öyle etkiledi ki eşantiyon olarak babasına verilen kocaman bir kalemle evlerinin duvarına kocaman bir vapur resmi yaptı. Kimse ona kızmadı. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda on dokuz yirmi haneli bir iskele mahallesi olan Akçay'da okul olmadığı için Küçük Ozan ilkokula Edremit'te başladı. Bir yıl sonra babası acenteliği bırakarak Edremit'te Havran Tarım Satış Kooperatifi'nde görev alınca aile yeniden Edremit'e taşındı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Edremit'teki dört okulun ikisi boşaltılıp askerlere verildiği için Küçük Ozan'ın okulu Cumhuriyet İlkokulu'nun konuk edildiği Gazi İlkokulu oldu. İlk öğretmeni İbrahim Bey öğrencisinin resme yatkınlığını fark etmekte gecikmedi. Kendisi de ressamdı. Ona özel resim dersleri verdi. Lütfiye Hanım ise Küçük Ozan'ın dördüncü ve beşinci sınıflarda öğretmeniydi. Çıkardığı okul duvar gazetesi Doğruluğun ressamı ve başyazarı olarak yetenekli öğrencisi Ozan'ı görevlendirdi. Evin uslu çocuğu Ozan, mutfağın üzerinde kimselerin uğramadığı küçük odayı kendisine oyun ve okuma odası yaptı. El işlerine, kitaplara, dergilere meraklıydı.
Milletvekili olan dedesi Parkinson hastalığına yakalanınca ona İstanbul Yakacık'ta oturması önerildi. Böylece çok sevdikleri torunları Ozan da İstanbul'u tanıma olanağı buldu. Yaz tatillerinde Yakacık'a gönderilirken atletine dikilen küçük bir keseciğin içine konan on lira orada kaldığı sürece harçlığı oldu. Bu harçlığın içinden seyyar kitapçıya düşen pay önemliydi. Onun kitapla ve dergiyle dostluğunun başlangıcında babasının kütüphanesi yer alıyordu. Annesi de okumayı severdi. Ozan da kendi kitaplığını oluşturmanın coşkusu içindeydi. İlkokulun ardından Ozan'ın eğitimini Galatasaray Lisesi'nde sürdürmesi istendi. Galatasaray Lisesi'nde öğretmenlik yapan Orhan Şaik Gökyay, Üstadı Nuri Naci Bey'in oğluna yardımcı olmayı istese de kayıtlar kapanmıştı. Ancak İzmir Buca'da örnek bir okul vardı. Aile dostları İsmail Habib Sevük, küçük çocuğun eğitimini orada sürdürmesini önerdi. Ozan annesi Rukiye Hanım'la İzmir'e gitti, kaydı yapıldı, anne oğlunu bırakıp döndü. Yatılı bir okulda ilk kez yalnız kalan küçük çocuk annesinin ardından gözyaşı dökse de bu yeni ortama alışmakta gecikmedi. Bu ününü hak eden bir okuldu. Arkasını bağlara veren bahçeler içindeki okul üç köşkten oluşuyordu. Köşklerin yer aldığı bahçelerde ünlü klasik heykellerin kopyaları bulunuyordu. Kız öğrencilerin gündüzlü, erkeklerin bir bölümünün yatılı olduğu bu okul Ozan'ın yaşamından güzel anılarla gelip geçti. Öğretmenlerinin çabalarıyla edebiyata, resme ve müziğe ilgisi arttı. Resim öğretmeni Abidin Bey, iş dersinde Halikarnas Balıkçısı'nın bir kitabını ciltleyen öğrencisi Ozan'a not defterini çıkararak hemen tam puan verdi. Ozan'ın Halikarnas Balıkçısı'nın öyküleriyle tanışması kadar yaptığı işteki becerisi de öğretmenini mutlu etti. Duvar gazetesinde görevli öğrencileri belirleyen Türkçe öğretmeni Ozan'ı gazetenin tasarımından sorumlu kıldı. Eski Muallim Mektebi'nin ilk mezunlarından Neşet Bey, öğrencilerini klasik Batı müziğiyle tanıştırdı. Okulun kütüphanesinde gramofon vardı ve onlar orada taş plaklardan klasik müzik dinler, dört sesli koroda şarkılar söylerlerdi. Tatil günlerinde ise Kemeraltı Çarşısı Ozan'ın en sevdiği yerlerden biriydi. Özellikle resimli çocuk kitapları o günlerde resimlerini kopya etmesiyle de onun için önem kazandı. Fotoğrafların çağrılarını duymaya da başlayan Ozan, kartpostalları dergilerden ve gazetelerden kestiği fotoğrafları ve resimleri biriktirmeye başladı. Pullara duyduğu ilginin arkasında üzerindeki resimlerin, fotoğrafların etkisi büyüktü.
Böyle fotoğrafları o da çekebilir miydi? Söz gelimi bir tünel, tünelin içinde bir tren. Dayısının oyuncak gibi bir fotoğraf makinesi vardı. O makineyi eline almışlığı, filmsiz makineyle oynamışlığı vardı. Ancak çekilen öyle bir fotoğraf yoktu. İzmir'in ardından Ozan'a İstanbul yolu göründü. Kabataş Lisesi'ne kaydoldu. İstanbul içinde akmaya hazır ırmaklar olan insanları kendisine çekerken, kişinin asıl yanıtlaması gereken soru hangi ırmağın ardına takılmak gerektiğiydi. Ozan kafasında fotoğraf kareleri yer etmeye başlayınca yolunu görmekte gecikmedi. Edremit'in ilk fotoğrafçılarından Fehmi Mine'den otuz liraya satın alınan Dacı marka Alman malı çok basit bir kutu makine Ozan'ı kafasındaki karelerin ardına düşürdü. Bu otuz liranın yirmi lirasını babası karşılarken on lirasında ise genç Ozan'ın emeği vardı. O günlerde maket çalışmalarına karşı da ilgiliydi. Eski bir İstanbul ahşap evinin maketini yapmıştı. Bu maket on beş liraya eski milletvekillerinden Muzaffer Akpınar tarafından satın alındı. Maket satışından eline geçen para fotoğraf makinesine katkıda bulundu. Yıl bin dokuz yüz elli üçtü. Fehmi Mine delikanlıya iki de film armağan etti. İlk çekimlerini Edremit'te gerçekleştirdi. Kurşunlu Camii evlerinin yolundaydı. Evlerine gelip gittikçe durup camiye bakmaktan kendisini alamayan Ozan onu fotoğraflamayı düşlemişti. Zamanı gelir, düşler gerçek olurdu. İlk karesinde cumbalı iki evin arasından görünen Kurşunlu Camii yer aldı. Edremit'le yetinmedi, Akçay'a uzandı. Dereden suları fışkırtarak geçen bir et arabasının görüntüsü onu heyecanlandırdı, bastı deklanşöre. Genç ömründe biriktirdikleri ona fotoğraf alanında bir gelecek vaat ediyordu. Fehmi Mine delikanlının fotoğraflarını görünce, "Göreceksiniz, Ozan'ın fotoğrafları bir gün Avrupa dergilerinde yayımlanacak," dedi. Bu deneyimli bir sanatçının genç bir sanatçı adayına duyduğu inancın ifadesiydi ve yerini buldu. O günden sonra Ozan için fotoğraf bir tutku olmaya başladı.